Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ders çalışmayı bilmiyorsun. Test çözeyim ama neye çözdüm, aldır aldır çözeyim diyorsun ama bir yaradı yok. Onu çalışayım diyorsun. Boş ver. Prison Break izleyen, Breaking Bad bilmem ne. Dizimizi izlerim diyorsun. Evet. on on beş yirmi soru çözeyim yeter diyorsun. Ya zaten sınav yaklaştı. Yani mezuna kalacağım ben. Boşu boşuna çalışmaya ne gerek var? Der gibi bir halim var değil mi? Aga bak ben sana şunu diyeyim. Sana ben mükemmel bir çalışma programı şimdi söyleyeceğim. Bunu yap. Roket. S dört yüz gibi fırlarsın. Tamam. Hacı bak yapacağın şey basit. Bak bunu sıfır olan bir insan bile yapabilir. Bunun seviyesi yok hacı ya. Bunu orta halli, orta halli derken kolay, orta, zor. Hangi seviyedeysen o seviye bu uygulamayla, stratejiyle tavan. Tavan. Ve çok basit abi, bunu bunu kimse söylemedi bize. Bunun formülü bu. Bunun formülü bundan başka bir şey yok. Aklınızdan silin. Eğer test sistemi, test mantığında çalışıyorsan sen, o sınavı test usulüyle çalışıyorsan, hangi konuları eksiksen deneme. Gel buraya bak şimdi. Hemen deneme de kapama. Kapama o yayını. Gel buraya. Bak şimdi hacı. Yapacağın şey çok basit. Hiçbir mi bilmiyorsun? Hiç anlamayayım ben mi diyorsun? Yani matematikten sıfır mı diyorsun? Ya biliyorum ama şimdi azıcık toplama, çıkarma, çarpma falan. Hani böyle azıcık arada bir konular var ya, onları sanki bilir gibiyim. Hacı al o zamansa bir tane deneme. Al. Kolay deneme al. Aldın eline bir tane kolay deneme. Tamam mı? Kaç soru var? kırk soru mu var? kırk soru olsun, tamam mı? Yaptın. Kaç tane yaptın? on tane yaptın. on tane yaptın diyelim. otuz tane boş olsun. otuz tane boş. Hemen yapacağın şey şu. İlk baş şunu düşün. on tane soruyu sen sallayarak mı yaptın? Yoksa mantıken olur koyayım. Yaptıysam yapmışımdır. Eminimdir ben o sorudan. Öyle mi diyorsun? Onu, ilk baş onu bir tartışalım seninle. Eminim diyorsan zaten o soruyu bir daha o konuya hiç çalışma bile. Ama de, diyorsun ki ya arasında kaldım. O piti piti karamesi öyle yaptım. O zaman tabii ki o konuya çalışacaksın. Şimdi şöyle yapacağız onu. Şimdi sen o on soru içinden zaten emin olduklarını salladın, tamam mı? Emin oldukların o konulara bir daha hiç bakma bile. Sen gel bana emin olmadıklarını söyle. Bak şimdi emin olmadıkların, o bilemediklerin, hani böyle arada kaldıklarını var ya. Hı, onları al bir kağıda yaz, tamam mı? Uçur onu bir kağıda. Ondan sonra atıyorum ne olsun? Ne olsun? Üçgenler. Salladım. Üçgen. Üçgenler de şimdi üçgenler de geniş bir konu. Üçgenlerde mesela dik üçgen diyelim. Dik üçgenden bir soru geldi, anlamadım. Bir tane oluşturdum. Ondan sonra geldin şimdi şeye otuz tane boş soruya. Sen zaten yemişsin. Bu yüzden senin yapman gereken şey o otuz tane konudan soru başlıklarına, yani hangilerinden çıkmış onları bir yaz. Ne çıkmış mesela? Karakök mü çıkmış? Ondan sonra atıyorum mesela şeyden, Türkçeden soralım. Mesela paragraftan çıkmış, cümlenin ögelerinden çıkmış, dil bilgisi çıkmış, bilmem ne çıkmış. Hadi matematikten de söyleyeyim. Karakök çıkmış, bilmem ondan sonra problemlerden çıkmış, oradan çıkmış. Onları yazdım. Mesela buraya yazdık böyle. Problemden bir tane var. Problemden. Ondan sonra atıyorum mesela karekökten var, karekökten var, üstüden var. Sen şimdi denemeyi aldın, çözdün. Ee baktın bunlar boş. Onlar yanlış. O zaman senin çalışacağın yer zaten belli be konum kızana.
Gidip de sen alıp da M E B'in müfredatını açıp da oradan konu seçip de o konuyla ilgili yüz tane soru çözmene gerek yok. Şimdilik yok. Ne zaman var? Sen şimdi bu denemeleri aldın eline. Ee, aldın. Dik üçgenden bir yanlışım çıktı ilk denemede. İkinci denemeye geldim. Bir tane daha çıktı mı çıktı. Bir tane daha çıktı mı çıktı. Bir tane daha çıktı mı çıktı. Okey'den şey ateş sanki beş tane yanlışımız falan çıktı, tamam mı? Sen şimdi ne yapacaksın? Hacı demek ki burada bir var yani. Burada bir sorun olmuş. Burayı bir tamir etmek lazım. Ver oradan bana beş aylığını. Bak şimdi. Sen dik üçgenden ilgili sıkıntın senin kesinlikle var. Onu biliyorsun artık. Baktın karekökten bir yanlış çıktı. Diğerinde attın yanlış çıkmadı. Bilmem. Üçüncü testi bir tane yaptın. Bir tane daha yanlışın çıktı. Arada yanlışın çıkıyor. Ha demek ki karekökün acıkın iyi. Tamam. E senin karekökün iyiyse sen onu haftada bir ya da haftada iki karekökle ilgili soru çözersin. on beş yirmi tane yeter. Ama sen dik üçgene bak. Almış başını gidiyor. Arap atı gibi. O zamansa sen ne yapacaksın? Alacaksın dik üçgenden ilgili mepti sorular yayınlanı. Alacaksın onları. Bilmiyorum yasak mıdır falan ama ya da alacaksın başka bir tane test kitabı. Dik üçgen. Patlat bana göre. Yardır. O gün bitir onu. Hiç öbürkü evvelki güne yok bir haftayı yayayım bilmem ne. Onu ben şu günde tarihte yapacağım. Acı bile bir şeye gerek yok. Alıyorsun onu patlatıyorsun o gün. Şu kafa var ya yanana kadar. Yanacak o bujileri, bujiler meme yapana kadar çalışacaksın. Tamam. Bu kadar. Program bu hacı. Deneme mantığıyla. Hani nereden çalışacağım ben? Ya ben e, konuları bilmiyorum ki daha şimdi. Yani çalışacağım da deneme deneme çözdüm mü hacı? Deneme ne denemesi? Kendim mi deneyeceğim? Adamın daha denemeden haberi yok. Böyle tipler var. Hacı basit, mantık basit. Soru bankası çözmene gerek yok. Soru bankası ne zaman çözeceksin? Denemeden aha da böyle bir tane yığılmış bir şey gördüğünde dedin ki Allah ya yedik biz. Biz soru bankasını alalım çözelim şu soruları. Çünkü burada bizim çok fena bir açığımız var. Açığımızı yakalamış bu şeyleri diyeceksin. Gelelim diğer derslere. Gelelim Türkçe'ye. Burayı da böyle pislik yaparak bıraktım. Hani böyle uyuz olan tipler vardır böyle. Ulan orayı silsene böyle cilalı orayı falan tipler vardır. Bilgi tozlarını falan sıradan böyle silerler. Yalap şalap yaparlar orayı. Ben de uyuzluğuna böyle bıraktım. Uyuz oldunuz mu lan? Geldik Türkçe'ye. Hacı senin Türkçeden yapacağın şey şudur yani. Alacaksın bir tane Türkçe deneme. Hani böyle deli gibi paragraf paragraf çözen tipler vardır. Kendi kanaatimce söylüyorum. Gerek yok bana göre yani. Bana göre mantık şudur. Deneme. Deneme yani hacı. Alacaksın o kırk soruluk denemeyi. kırk tane soru var zaten içinde. İçinde zaten bunun kaç tane paragraf var? on beş tane paragraf sorusu olsun. Bir tane elli tane yüz tane paragraf sorusu çöz yani. on beş tane paragraf sorusu çöz. Adam akıllı çöz. Bu kadar abi. Tamam. Hemen bunda da ayırıyorsun. Bakıyorsun cümlenin ögelerinden buradan var. Bakıyorsun dil bilgisinden şuradan yanlışım var. Bakıyorsun paragraftan buradan mı yanlış? Paragraf gidiyor. Dil bilgisine geldi, o da yardırdı. Sağ kanatan geldi. Cümlenin ögeleri bir tane daha. Cümlenin ögeleri bir tane daha yardırıyor. Cümlenin ögeleri gidiyor. Cümlenin ögeleri anasına gitti. Cümlenin ögeleri gidiyor. Bizim cümlenin ögelerinden mi yemişliğimiz var arkadaşlar. O yüzden biz hemen alıyoruz Türkçeden cümlenin ögeleriyle ilgili soruları çatır çatır hallediyoruz. Eksiği kapattık, cümlenin ögeleri bitti. Yani Benim aklıma mantıken bu geliyor hacı. Siz nasıl çalışıyorsunuz onu bilmiyorum da. Çok başarılı olan bir insan olarak da tavsiye vermiyorum bunu ama belli bir araştırma verisi vardır. İnsanlar nasıl başarılı olduysa ortalamanın ve ortalama üstü insanlar böyle başarmış. Ben onu araştırdım, gördüm. Kendim uyguladım mı uyguladım. Sen de uygula. Sana da güzel bir tavsiye veriyorum. Ben seni ta ilk yüze, ilk bine falan sokacağım demiyorum. Zaten sokan adam benim kanalımda ne işi var o? <laughs> İlk bine, ilk yüze girecek adam beni izlemez zaten. Budur yani. Sosyale gel. Sosyalde de aynı şekil. Sosyalde de bunu yapıyorsun. Dine geldin. Din zaten altıncı sınıfta hatim etmedin mi? Bilmen lazım. Açtırmayacağım ağzımı şimdi, din, din süreceğim şimdi. Çarpılacağız. Başka ne kaldı? Fen kaldı. Fen de biliyorsun zaten. Aynı şeyi yapacaksın. Bu dediklerimin aynısını uygulayacağım, bu kadar. Sen şimdi iyi anlattın, güzel anlattın ama hani bu tekrar işleri ne olacak? Öyle atıp tutuyorsun ama tekrarlar ne olacak? Bir ampirik. Saman kafalı mısın kardeşim sen? Anam baban seni samanla mı besliyor? Tekrar da şöyle olacak. Acık çözmen lazım anlatırken. Yapamadığın sorular yok mu? Yapamadığın soruları alacağım bile kıt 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 keseceksin. Yok ben defterime kıyamam. Yok ben defterimi Barbie gibi tutarım. Kızdırıyor beni ya. O defteri keseceksin bile. Parçalayacağım, parça pinçik edeceksin. Yok soruyu bir daha yazayım bilmem ne böyle güzel dursun. O ne mi sokacaksın? Ayıptır söylemesi, o kitabı ne mi sokacaksın? Benim, ben hiçbirini hatırlamayayım yani. Ben de parçaladım kestim ama hiç dönüp de o sınav bittikten sonra açıp baktığımı görmedim. Açtığım tek şey sosyal medyada Instagram hesabıydı sınav bittikten sonra. Ben bir daha kitaplara hiç bakmadım bile. Dediğim şey basit. Alıyorsun kıt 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 kesiyorsun. Yapış, yapıştırmanı bile gerek yok. Alıyorsun bir tane dosya. Dosyanın içinde salla. Ondan sonra haftada bir al. Çöz. Al sana tekrar. Bu kadar. Bitti. Sistem bu hacı. Uygulaması sana kalmış. Ben anlattım. Ben araştırdım bu bilgileri. Kendim de sınav hazırlanırken kullandım. He, uygular mısın, uygulamaz mısın? Çok da hani ilk gün böyle pazartesi günü. Oo planımı yaptım. Pazartesi. Oo salı. Oo çarşamba. Perşembe. Hepsini böyle yazarlar. iki üç saat plana programa ayırırlar kendini. Ondan sonra pazartesi Fener'in maçı bilmem ne İzledik gitti. Salı geldi, o da gitti. Ha, program gitti, hafta başı gitti zaten. Eğer bunu başlayacaksan adam akıllı yap. Şöyle bir söz vardır. Bunun tövbesi görene kadarmış. Hadi eyvallah.